Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki fon analiz videomuzda sizinle beraber emtia fonlarına bakacağız. Son zamanların en çok konuşulan belki de konusu. Emtia yatırım yapan fon sayımız da epeyce arttı son dönemde. Hem yatırım fonları tarafında hem de serbest fonlar tarafında ona yakın fonumuz var artık. Bu videoda size o fonları biraz göstermeye çalışacağım. İçlerinde tuttukları emtiaya bakacağız. Hangi tür emtialar tutuyorlar ve tabii ki de kısaca bir performanslarını da şöyle takip edeceğiz. Özellikle de geçtiğimiz haftalarda Çin hükümetinin ekonomilerini canlandırmaya yönelik hazırlamış olduğu teşvik paketi emtianın, özellikle de endüstriyel metallerin biraz hareketlenmesine sebep olmuştu. Çin pandemiden bu yana gerçekleştiremediği büyümeyi aslında bu tür teşvik paketleriyle biraz desteklemeye çalışıyor. Ancak şimdiye kadar çok bir fayda görememiştik. Son açıkladıkları bu paket biraz daha kapsamlı. O nedenle de Çin ekonomisini büyütebilir ihtimalini ortaya koymuş oldu. Ama tabii bunun gerçekleşmesi ne zaman olur? Yani 2024'ü artık bitirmek üzereyiz. 2025'in belki ilk çeyreği, ortaları gibi burada birazcık daha hareketlenmeleri görebiliriz. Bu da tabii ki endüstriyel metallere olumlu yansır diye düşünüyoruz. Şimdi emtia dediğimiz zaman onu kısaca bilmeyen izleyicilerimiz için anlatalım. 4 grup emtia var. Endüstriyel metaller, işte bakır, çinko, alüminyum gibi. Enerji emtiası, petrol ve doğalgaz özellikle buraya giriyor ve petrolün türleri tabii ki. Kıymetli madenler hepimizin bildiği altın, gümüş, platin, paladyum ve bir de tarım emtiası var. Bunlar da işte tarım ürünleri, buğday, kahve, kakao gibi. Bunlara biz de yatırımcılar olarak aslında fonlar vasıtasıyla yatırım yapabiliyoruz. Fonlar bu emtiaların ya işte ETF'lerine yatırım yapıyor, borsa yatırım fonları şeklinde bunları portföyünde tutuyor veya futures kontratlar dediğimiz gelecek kontratları, opsiyon kontratları cinsinden bu emtiaya da yatırım yapan fonlarımız bulunmakta. Şimdi burada özellikle de son bir haftada Orta Doğu'da bu İsrail ile İran arasındaki gerilim ve işte buradaki savaş petrolü de çok hızlı bir şekilde yukarıya çekti. Burada da petrolün yükseldiğini ve petrole yatırım yapan fonların da yükseldiğini gördük. Şimdi bizde petrole yatırım yapan tek bir tane fon var. Ak Portföy'ün IS kodlu fonu sadece petrol ETF'i bulunduruyor portföyünde. Tabii petrol çok volatil bir yatırım aracı. Yani çok volatil bir emtia, öyle söyleyelim. Dolayısıyla ona yatırım yapan borsa yatırım fonları da çok hızlı yükselip çok hızlı düşebiliyorlar.
Siz eğer ben bu tür işte volatiliteye dayanabilirim, ben yüksek getiri istiyorum, hızlı düştüğünde de çok fazla umursamam, uzun vadeli yatırımcıyım diyorsanız o zaman bir petrol fonu alabilirsiniz. Ama bu tür volatilitelere ben işte çok dayanamıyorum, risk düzeyim o kadar yüksek değil diyorsanız o zaman kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ama ne yapabilirsiniz? Petrolün bu yükselişini de aslında siz bir getiri olarak portföyünüze yansıtmak istiyorsanız o zaman içerisinde petrolü de bulunduran emtia fonlarına bakabilirsiniz. Ve buraya baktığımız zaman biz hem dediğim gibi yatırım hem de serbest fonlar tarafında 10'a yakın fon görüyoruz. Şimdi bakalım nelermiş bu fonlar. İyi Gelir Fon Platformu'nda fon strateji sayfalarımızdan sizin için hazırladığımız emtia ile ilgili olan kısım. Fon stratejiye girdikten sonra şuradan emtiayı seçtim ve arkasından da bana bu emtia fonlarını sıraladı. Petrol fonunu dışarıda bıraktım şimdilik. Çünkü sadece petrole yatırım yapan değil, tüm emtiaları portföyünde bulundurabilen fonlara bakıyoruz. Şimdi nelermiş hemen bunları hızlıca bir sıralayalım. İş portföyün oldukça eski bir fonu TGE var. Emtia yabancı ETF fon sepeti fonudur. QNB Finans Portföy'ün emtia fon sepeti fonu OVD, Ziraat Portföy'ün gene ZCN kodlu fonu ve Azimut Portföy'ün emtia fon sepeti fonu GBZ. Burada gördüğünüz bu 4 tane fon hepimizin alabildiği, tüm yatırımcıların alabildiği, nitelikli yatırımcı olmaya gerek olmayan fonlar. Bunun dışında aşağıda gördüğünüz 5 tane fonda serbest fon niteliğinde nitelikli yatırımcıların alabildiği fonlar bunlar. Hemen onları da takip edelim. Garanti Portföy'ün GZE'si, Deniz Portföy'ün DFD fonu, Thrive Portföy'ün KIF, KIF fonu, Yapı Kredi Portföy'ün emtia serbest fonu YGM ve Avro Portföy'ün ESP kodlu emtia serbest fonu. Yani burada da 5 tane serbest fonumuz var emtiaya yatırım yapan. Şimdi ben bunlardan size hepimizin alabildiği yatırım fonları şeklinde oluşturulmuş 4 tane fonun içeriklerini son bize verdikleri portföy dağılım raporlarından aktaracağım. İlki TGE. Şöyle TGE'nin İyi Gelir Fon Platformu'ndaki sayfasını da açayım. Siz de böylelikle fonun işte getirilerini de buradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi son bir hafta %2,5'luk getiri elde etmiş emtianın yükselmesiyle beraber. Son bir ayda 9,70'lik bir getiri var. Ama biraz daha böyle uzun vadeye gittiğimizde örneğin bir yılda %30 göreceksiniz. Sebebi ne? Sebebi emtiaların aslında son bir ayda yaklaşık hız kazanmış olması. Ama ondan önce bir endüstriyel metaller tarafında olsun, işte enerji emtiaları tarafında olsun böyle bir hareketlenme yoktu. Dolayısıyla aslında biz kısa dönemde bu getirilerin yükseldiğini görüyoruz. Peki TG'nin son portföy dağılım raporuna girip baktığımızda sizinle onu da paylaşayım. Eylül ayı, yani 30 Eylül itibariyle portföyünde tuttuğu borsa yatırım fonları. Bakın burada sıralamış böyle yaklaşık 12 tane, 10-12 tane ETF'e yatırım yapıyor. Ve ben size tabii burada bir özet şeklinde çıkarttık. Neler olduğunu söyleyeyim. Portföyünün %23'ü petrolden oluşuyor TG'nin. Yani dörtte biri neredeyse petrol. Ben işte tamamı petrol olmasın ama dörtte biri petrol olsun diyen bir yatırımcı TG'yi değerlendirebilir. %15'i bakır, %10'u alüminyum, yani %25'i de aslında yaklaşık endüstriyel metal gibi düşünebilirsiniz. %10'u altınmış, kıymetli maden. Bunun dışında daha ufak oranlarda kurşun, gümüş, çinko, doğalgaz gibi emtiaya yatırım yapan bir fon. Yani hem endüstriyel metaller var, hem kıymetli madenler var, hem enerji var, doğalgaz ve petrol olmak üzere. Dolayısıyla çeşitlendirilmiş bir portföy olarak düşünebilirsiniz TG'yi. Onun dağılımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi borsa yatırım fonları vasıtasıyla yatırım yapıyor. Bizim piyasadan da yine gümüşü külçe olarak da almış çok az miktarda. Bunu da gene portföy dağılım raporundan takip edebilirsiniz. Şimdi geliyorum ikinci sıradaki şuradan açıyorum OVD'ye. Hemen OVD'ye de bakalım. Siz de benimle beraber sayfasını görün. Evet, OVD'nin sayfasındayım. Onun da bakın birazcık daha düşük TG'ye göre aylık getirisi %7,27. Yıllıkta aynılar hemen hemen %30 civarında bir getirisi var. OVD'nin içerisinde portföy dağılım raporuna baktığımız zaman daha ziyade genel olarak emtia ETF'lerine yatırım yapmış. Yani yurt dışı piyasalarda commodity ETF'ler olarak geçen ve içerisinde birçok aslında hem endüstriyel hem işte kıymetli maden hem işte enerji, tarım emtialarını barındıran ETF'ler var. Dolayısıyla kendisi portföy dağılım raporuna bu ETF'leri sıraladığı için biz aslında bunların ağırlıklarını bilemiyoruz. Yani portföy dağılım raporundan bunu net olarak göremiyoruz. TG'de olduğu gibi size işte şu kadarı kurşun, şu kadarı petrol, şu kadarı alüminyum diyemiyorum. Ama genel olarak baktığımda endüstriyel metallerin %5 civarında olduğunu görüyorum. Bu genel ETF'lerin dışında özellikle yatırım yaptı. Enerjiye de gene pay verdiğini görüyorum. Ama girip tek tek OVD'nin içindeki bu commodity ETF'lerin nelerden oluştuğunu, ağırlıklarına bakabilirsiniz. Oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. OVD'de bu şekilde.
Şimdi geliyorum üçüncüye, ZCN. Bu da Ziraat Portföy'ün emtia fon sepeti fonu. Bunun getirilerine hemen şöyle bir bakalım. Aylık getirisi onun da %7,5 civarında. Yıllığı bunun diğer ikisinden biraz daha yüksek oluşmuş. %41 civarında getirisi olmuş ZCN'nin. ZCN'nin portföy dağılımına Eylül sonu itibariyle baktığımızda petrolün payı %12'ymiş, gümüş var %10, altın var %8 ve doğalgaza yatırım yapmış %1 civarında. Bunun dışında ama petrolün fena görüyoruz. %10'un üzerinde %12'lik bir petrol tuttuğunu takip edebiliyoruz ZCN. Ve de yatırım fonları tarafında GBZ var demiştim. Dördüncü fonumuz Azimut Portföy'ün emtia fon sepeti fonu. Bu fonun da aylık getirisi %7 civarında ve yıllıkta da %38,5'luk bir getiri yakalamış. Bu fonun içeriğine baktığımızda ise altın ve gümüşün ağırlığının yüksek olduğunu görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. %29 altın, %11 gümüş, yani %40'ı portföyün kıymetli madende duruyor. Bakır var %11 oranında yüksek ve petrol var %11 oranında yine. Dolayısıyla diğerlerinde de ufak ufak paylar olduğunu görüyoruz. Hem enerjiye, hem kıymetli madene, hem endüstriyele yatırım yaptığını GBZ'nin söyleyebiliriz. Burada da yine çeşitlendirilmiş bir portföy olduğunu vurgulayalım. Burada bir de size hemen şu şey sayfamıza döneyim. Siz de şu anda görüyorsunuz benim sayfamı. Burada bir de serbest fonlar tarafından bir fon anlatacağım. Tanıtım videosunu da çıkartmıştık. ESP kodlu Avro Portföy'ün emtia serbest fonu. Bu fon diğer fonlardan farklı olarak ETF'ler vasıtasıyla değil de futures, yani gelecek sözleşmeleri ve opsiyonlar vasıtasıyla tüm emtialarda hem endüstriyel hem işte enerji hem kıymetli maden hem de tarım emtiası tarafında kısa ve uzun pozisyon alarak, yani piyasada bir düşüş beklediğinde kısaya geçerek, bir yükseliş beklediğinde de uzun pozisyon alarak portföy yönetmeye çalışıyor. Dolayısıyla burada hani farklı bir aslında nasıl diyelim menkul kıymet tutarak portföyünü yönetmeye çalışan bir fon. Bunun birazcık daha detayını anlatacağım size serbest fonlar tarafına baktığımızda. Keza bugün performansları incelediğimizde şöyle bir şey görüyoruz. Neden bu fonu seçtim? Biraz da onu göstermek istedim. Şu anda siz de performansları görüyorsunuz bu fonların. Şimdi ben şöyle günlükten bir sıralama yaptığımda Bugün 9 Ekim, burada gördüğünüz veriler 8 Ekim itibariyle, yani 7 Ekim ile 8 Ekim arasındaki o bir günlük süre zarfında ESP'nin getirisi yaklaşık %4 olmuş. Yani bir günde %4 kazandırmış. Tüm emtia fonları içerisinde en yüksek getiriye sahip olmuş. Haftalıkta baktığımda haftalık getirisi de %2,57, gene en yüksek getiri olmuş. Aylıkta ise %27,1'lik bir getiri yakalamış. Yani gerçekten güzel bir getiri. Tüm serbest fonlar içerisinde baktığımızda da bu getiri %27 fonun 4. sıraya aylıkta oturmasını sağlamış. Peki bu fonumuzun içeriğinde neler vardı diye bakacak olursak ben hemen sizi şöyle ESP'nin içeriğine götüreceğim. Şuradan hemen ESP'yi bir açalım. ESP'nin son portföy dağılım raporuna bakıyoruz. Şurada ben göstereceğim. Şu anda görüyor musunuz siz? Evet, görüyorsunuz. ESP'nin bakın içeriği diğer fonlardan farklı olarak yani borsa yatırım fonu yok içinde. Futures'lar var bakın. Ve uzun pozisyon aldıkları 30 Eylül itibariyle işte mısır, corn, sugar, şekeri görüyoruz, buğday görüyoruz gibi. Kısa pozisyon aldığı mesela altında kısa pozisyon almış o gün. Bunun dışında da opsiyonlar var. Kahvede, bakırda, işte gümüşte opsiyonlar almış, alım ve satım opsiyonları. Yine aynı şekilde platinyum var, soya fasulyesi var. Bunları koymuş portföyüne. Bunlar da gördüğünüz gibi yani alım ve satım opsiyonlarıyla da portföyünü ne yapıyor? Değiştiriyor. Şöyle bir baktığımız zaman tarım tarafında mısır, şeker, buğday, kahve, soya fasulyesine yatırım yapıyor. Endüstriyel tarafta bakır, alüminyum gibi metaller var. Kıymetli madende gümüşe ve altına yatırım yapıyor. Ve petrolde de kısa ve uzun pozisyon alıyor. Özellikle dünkü kazancının sebebi belki tabii burada tahmin ediyoruz portföy yöneticisinin ne yaptığını gün be gün bilemediğimiz için belki petroldeki o düşüşü bir gün öncesinden kısa pozisyon olarak kazanca çevirmiş olabilir. Dolayısıyla burada aktif bir yönetim yaparak portföyün getirisini arttırma uğraşısı içerisinde. Tabii bu fonun şunu da söyleyelim. Şöyle ESP'nin sayfasına da gidelim bir bakalım sizinle beraber. Şunu göreceksiniz. Biz bu tanıtım videosunda da anlatmıştık. Onu da dinleyebilirsiniz. Ben bu videonun linkine koyacağım onu. Bu fon aslında stratejisi değiştirilmiş bir fon. Çok yeni. Eylül ayında emtia fonu haline getirilmiş ve tamamen işte Bir hani aktif yönetim stratejisine geçilmiş, hem opsiyonlar vasıtasıyla hem de futures'lar vasıtasıyla tüm emtialarda kısa ve uzun pozisyon alarak piyasadaki koşullara göre kendisini ayarlamaya ve getiriyi yükseltmeye çalışan bir fon. Bu fonun son dönemlik, yani son kısa dönemlik getirilerinin yüksek olduğunu göreceksiniz. Ama uzun vadeye baktığınızda negatif getiriler göreceksiniz. Çünkü neden? Aslında fonun stratejisi yeni değiştirilmiş. Dolayısıyla buradaki uzun vadeli getirilerden ziyade kısa vadeye bakmak lazım ve bu fonu takip etmek gerekiyor. Şimdi bir ay oldu. Bakalım 3 aylık getirisi nasıl olacak? 6 aylık getirisi nasıl olacak? Buradaki bu aktif yönetimin başarısını getirilerine bakarak takip edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Evet, emtiaya yatırım yapan fon sayısı epeyce arttı. Dolayısıyla aslında siz sadece petrole değil diğer emtiaya da yatırım yapmak istiyorum ben derseniz çeşitlendirilmiş çok sayıda fonumuz var. Bu fonları incelemenizi ve kendi risk düzeyinize göre bir fon seçerek burada portföyünüzü çeşitlendirmenizi naçizane öneriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.